ZEROTECH'ten herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber bilgisayarınızda mekanik klavyeniz olmasa da sanki bir mekanik klavye sesi veriyormuşçasına size o hazzı verecek bir ses yapacağız. Hemen nasıl yapacağımızı başlayalım. Arkadaşlar ondan önce gördüğünüz gibi bir tane mekanik klavye sesinin nasıl yapıldığını kanalda bir şey yaptım. Uzun zaman oldu. Onu yapmadım tabii ki. Herkes yazmış böyle saçma sapan yorumlar. Oldu sekiz dokuz ay falan oldu. Ee, hatta bakın şu arkadaş çok bayağı yeni yazmış. altı gün önce falan görmüş. Video iki bin izlendi bu arada. Çok teşekkür ederim iki bin izlendiği için. Arkadaşlar hemen başlayalım istiyorsanız. Şimdi yeni bir sekme açıyoruz. Bakın şu Opera'nın solda mod kısımları var. Tıklıyoruz. Şu an bende o aktif değil. Bakın buraya istediğiniz yapabilirsiniz. Ve klavye seslerine tıklıyoruz. Bakın gördünüz mü? Şurada buraya ana ekranda şurada bakın. Klavye sesleri diyor. Şu klavye şey sesi. Şimdi onu eksi bu ekrana yönlendirecek. Burada işte tüm klavye sesleri falan filan. Keyboard sound istiyoruz. Heh. En iyisi şu. Clicky. Ma Blue, e, Red Switch de var, Blue Switch. Ben Blue Switch çok seviyorum. Ondan dolayı şey yapıyorum. <laughs> Blue Switch'ini istiyorum. Yani ondan dolayı Blue Switch takacağım ben. Siz Red Switch de yapabilirsiniz. Sonra buraya geliyorsunuz, yükle tıklıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Yüklemesi lazım. Heh, yükledi. Ve geldi. Sonra klavyeni tıklarsanız bunu sesini hatırlıyor muyduk? Onu hatırlamıyorum. Ee, böyle bir sesi var. Böyle bir sesi var şu an klavyemizin. Yani bu arkadaşlara buradan selam olsun. Bu videoyu tekrardan izlesinler. Nasıl yapıldığını şu an gösterdim. Vallahi diyecek bir şey bulamıyorum. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve like atmayı, kanalda abone olmayı unutmayın. Video izlediğiniz için teşekkür ederim.